Mıştık, üzülmek yok. Hem ben de buradayım. Korkma. Ben korkuyorum ya. Korkacak bir şey yok.
Çıkmıyor.
Bırak çıkmasın. Sen kendi haline bırak. Çıkar.
Mıştık, ben büyüdüm artık.
Şey, kurumuştur artık. Ütülesem mi onları?
Ütüle canım benim, ütüle hayatım. Bak orada. Bizimkinin aynısı.
Pepe de gitarını sana verdi. Üzülünce çalar.
Ortalığı süpüreyim mi?
Süpür. Olur hayatım, olur.
E, süpüreyim de. Süpürge nerede?
Heh. Bak işte orada canım, gözünün önünde dik duruyor.
Bu mu?
Hı?
Allah. Fişi mişi yok mu bunun?
Fişi mişi yok, kablosuz o.
Ha. Düt düt. Düt düt.
Şekerim, orası temiz, sen bu tarafı süpür.
Ay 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 ay. Geçin buyurun buyurun.
Oğlum nerede?
Ay Allah'ım.
Nerede oğlum?
Ay bebeğim. Yavaş yavaş biraz.
Tamam tamam biliyorum.
Çok güzel kokmuş.
Tamam.
Aa mıstık. Mete.
Mıstığı kardeşine vermişsin.
Abi olmuş benim oğlum. Gel, hadi gel.
Ay kim ütüledi bunları?
Ben ütüledim.
Baba?
Ne?
Her şeyi ütülemişsin.
E, tabii ya. Eve yeni bir torun gelmiş. Ütülemişim giyeceklerini çok mu ya?
Sen Pepe'nin gitarını Mıstık'a vermişsin.
Hı hı, evet. Tanıştırayım, bu Mıştık.
Kardeşim büyüyünce ne olacak?
Kestaneler nerede?
Tezgahın üstünde.
Oh, tandırda mis gibi koktu be.
<laughs> Afiyet olsun. Düğmesine bastım, kendi kendine pişti. Ah. <laughs> Hadi bakalım sofraya, yemek zamanı.
Tamam.
Hadi bakalım koş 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 koş.
Yemek yiyoruz.
Hadi, hadi canım.
Aman ha, kestaneleri yakma
Oh.
Tatlı.
sakın.
Ay, onları da koyalım şöyle ortaya bir yere. Hadi bakalım çocuklar.
Oh, her şey çok güzel görünüyor.
Anne döktürmüşsün.
Hadi hayatım ya.
Hadi yakışıklı gel.
Afiyet olsun. Sizler için yaptım. Hadi bakalım.